Çok güzel görünmüyor mu? Çok güzel ya.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Umarım iyisinizdir. Şimdi sizlerle beraber kelebek bebeğimiz de bizimle birlikte. Belis da olmasını istedi.
Bir de ben.
Beni kelebek al.
Evet.
Bir de ben de.
Orbizlerin içine kelebek bebek bir şey saklamış. Ama acaba ne? Bu arada orbizler değil mi Doruk?
Hı hı.
Doruk'un dediği gibi çok güzel gözüküyorlar orbizler. Ama asla ağzımıza atmıyoruz orbizleri, çok tehlikeli.
Çünkü içinde bomba gibi bir şey var.
Bomba gibi bir şey yok. Sadece çoğalıyor ve Allah korusun tehlikeli sonuçlara sebep olabiliyor.
Hı?
Aa, hayır, benim.
İnsanın kalbi kırılıyor yani.
Anneniz olmadan orbizlerle oynamıyoruz.
No, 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 no.
Hı hı.
Evet, hadi bakalım ne çıkacak Belis? Orbizleri karıştır bakalım ne çıkacak içinden. Aa, orbizlerin içinde bir sürprizimiz var. Acaba ne?
Kelebek bebek sandım.
Belis, bulabilecek misin sürprizi? Abim mi bulsun yoksa?
Ha, Ada ben nerede olduğunu biliyorum.
Ben yardımcı olayım mı?
Burada, burada, burada Ada. Ada burada.
Hop, sürpriz.
Ya ben teklif ettim. Ben teklif ettim.
Ve Toybox Magic Puzzle Hayvanlar serisi 4 boyutlu 20 parça.
Ben hak ettim.
Evet arkadaşlar, bakalım Toybox kutumuzdan ne çıkacak? Yardımcı olayım mı anneciğim?
Ben yardımcı olayım mı? Ben daha iyiyim.
Hayır.
Sen de aç. Abi de açabilir.
Abi de açma.
Çünkü ben teklif ettim yani.
Ay.
Ben teklif ettim.
Açma.
Evet, ne yazıyormuş üstünde?
Hayır.
Bir bakalım.
Hayır.
Aynı yazı yazıyormuş.
Hayır.
Hayvanlar serisi 4 boyutlu 20 parça puzzle.
Hayır. Ben açacağım. Ben açacağım.
Puzzle. İçinde sakız var mı ben bilmiyorum. Bum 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 bum.
Affedersiniz.
Bum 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 bum.
8, 8, 8.
Puzzle'ımızı açalım.
Açma sen.
Ben açmayayım mı puzzle'ı?
Aha.
Puzzle var ama orada. Toybox Tutti Frutti aromalı Magic Puzzle'ın hediyesi.
Ver.
Sakız hediyesi var. 1, 2, 3 tane toplamda.
Hayır. Sen anlamazsın.
Bence
Abinle paylaşman gerekiyor. Şimdi abine bir tanesini verir misin? Hadi güzel kızım benim.
evet, Orbis'in de var yanında.
Biliyorsunuz ki paylaşmak güzeldir. Aferin güzel kızıma.
Bak odayla yapacağız.
Abisine de verdi. Bunları yerlere düşürme. Yani 2 tane daha varmış toplam.
Ha? Çok sakız var.
4-5 tane sakızımız çıktı içinden. Toplam 5 tane.
Ay içinde bir tane daha var.
Bir tane daha abiye vermelisin. 3'ü senin olsun, ikisi abinin olsun. Aferin güzel kızıma.
Tamam ama açılması çok zor.
Yardımcı olayım mı anneciğim? Bakalım sakızımız nasılmış. Hepsi Tutti Frutti aromalı.
Hadi açabilirim.
Açıyoruz. Aa, Sarı bir sakızımız çıktı.
Alıyorum Orbis'ini.
Oh, mis gibi kokuyor.
Ben açamadım.
<laughs> Mis gibi kokuyor. Ay, düşürdük.
De.
Seninkini de açayım. Bu da aynı. Çünkü hepsi tutti frutti aromalı çıktı. Şimdi puzzle'ımızı yapalım.
Hayır, sen açma.
Sen mi açacaksın?
Ben açacağım.
Tamam, aç bakalım.
Hayır, sakız yiyeceğim.
Her zamanki gibi Belis'imiz sakızını bitirdikten sonra puzzle faslına geçecekmiş.
Onlar da yiyeceğim.
Bir tanesini ye, puzzle'ımızı yapalım, sonra diğerlerini ye, olur mu?
Aa. O da kalsın.
Tamam, orada dursun. <laughs> Sakladı. Sakladın mı?
Yapamadım.
Saklamadın mı?
Ama.
Almayacağım, tamam.
Gamze. Birisi.